Merhaba değerli izleyicilerimiz, Trend Sektör programımız bugün sizlere güzel şehrimiz İzmir'in Bornova bölgesinden sesleniyor. Güzel bir lezzet durağındayız. Urfa sofrasına konuk olduk. Ferhan Bey yanımızda, kendisi girişimci bir iş insanı. Bölgeye çok güzel, damak tadına uyan hem Urfa'nın hem de kendi kültürlerinin dışında herkesin rahatlıkla yemeğini rahatlıkla huzurlu bir şekilde yiyip buradan ayrılacakları güzel bir noktayı hayata geçirmişler. Bakalım günlük mesailerinden bize neler bahsedecekler. Günlük hizmetlerinizde konuşmadan sizi kısaca bir tanıyalım önce.
Ben Ferhan Aydın, Viranşehir, Urfalıyım. 2016 yılında İzmir'e taşındım ve bu sektörle tanıştım.
Adım attınız.
Adım attım, evet.
Nasıl gidiyor çalışmalar Ferhan Bey?
İyi, çok şükür, çok güzel. Çok iyi dönüşler alıyoruz.
Beklentinizin üzerinde mi çıktı?
Üzerine tabii ki, tabii ki.
Güzel.
Evet.
Peki. Şimdi sistemi biraz konuşalım. Bir tadilat aşaması. Burayı bir rezerv güzel bir hale getirmişsiniz.
Evet.
İnşaat çalışmalarınız olmuş. Bu aşamaları şöyle kısaca bir anlatırsanız seviniriz.
Müşterilerimizi daha rahat, daha konforlu bir ağırlama için bazı dönüşümler yaptık. Kaliteli ürünlerimizi sunuyoruz. Müşterilerimiz memnun. Biz de mutlu oluyoruz. Geri dönüşlerimiz çok iyi.
Yorumlarımız iyi.
Yorumlarımız çok iyi. O yüzden mutluyuz, gururluyuz.
Peki. İyi bir restorasyon aşaması, artık güzel bir konuma gelmişim. Bu iki noktada kaç kişiyi misafir edebiliyorsunuz?
300-350 kişiyi rahatlıkla ağırlayabiliyoruz.
Tamam. Toplu organizasyonlara açık mıyız?
Evet, açığız tabii ki, tabii ki. Açığız, alıyoruz tabii ki, tabii oluyor.
Yani şirket yemekleri olabilir.
Firma yemekleri oluyor.
Hı hı.
Karşılık veriyoruz, cevap veriyoruz. Aynı zamanda servis, paket servislerimiz de var.
Ha, dışarıya paket işleri yapabiliyoruz.
Tabii paket işlerimizi de yapıyoruz.
Güzel, güzel.
Evet.
Lokasyon olarak neredeyiz biz?
Biz Bornova Işıkkent olarak geçiyor. Ayakkabıcılar sitesi, nakliyeciler sitesinin bulunduğu, yoğun olduğu bir yer.
Yoğun oldu.
Ama bizim ağırlıklı olarak da merkezden müşterimiz ve dışarıdan gelenler bayağı müşterilerimiz var.
Bayağı bir... Bunları nasıl sağladınız? Güler yüz, hijyen, değil mi?
Tabii ki yemediğimizi yedirmedik.
İyi sunumlar.
Kaliteden ödün vermedik. Kendi kesimimiz. Biz besi eti kullanmadık hiçbir zaman. Kendi kesimimiz. Yaylım kuzusu kullandık. O yüzden kaliteli ve hijyen bir sunumumuz olduğu için herkes memnun.
Evet. İnsanlar tercih ediyorlar.
Evet.
Peki, şimdi vitrin güzel. Değerli izleyicilerimiz görüntüleri izleyecekler. Neler yapıyorsunuz? Menüde neler var?
Menüde yani yöresel bizim Urfa sofrasına hitaben Urfa kebap, patlıcanlı kebap, Adana, kuzu şiş, ciğer şiş, yani ciğer kebabımız, lahmacun, pide çeşitleri ve bunun yanında saç tava, kilis tava, tava çeşitlerimiz, pirzola ve sayamayacağımız kadar et çeşitlerimiz var.
Güzel. Birçok. Sulu yemek yapıyor musunuz?
Sulu yemek yapıyoruz, çorba çeşitlerimiz var. Evet.
Yani yan tarafta da, iki tarafta da bu mevcut.
İki tarafta da evet mevcut, evet.
Peki sektörel bazlı şimdi buradaki hedef kitleye ulaştığınız herhalde anladığım kadarıyla ama böyle bir arge var mı kafanızda, büyüme hedefleri, planlar var mı böyle bu işinizle ilgili?
Evet, evet. Şu an hedefimize ulaştığımızı düşünüyorum. İyi gidiyor şu an. Memnunuz.
Kaliteyi koruyacağız.
Koruyacağız, evet. Yani çok fazla yani büyütüp de kalitemizi bozmayı düşünmüyoruz.
Böyle devam edeceğiz. Evet.
Şu an bize yetiyor yani bu.
Mesainiz nedir? Kaç ve kaç aralığında çalışıyorsunuz?
Öbür taraf Urfa sofrası olarak, öbür taraf 8-12. Burası 24 saat, 7/24.
Sürekli açık.
Evet, sürekli açık burası.
Yani karnı acıkan size gelsin yeterli diyorsunuz.
Evet, tabii, tabii ki.
Biz böyle 7/24 açık bir yerdeyiz.
Evet, evet, evet.
Tatlılar yapıyor musunuz?
Tabii ki. Sütlaç yapıyoruz, Kemal Paşa,
Ekmek kadayıfı.
ekmek kadayıfı ve buna benzer tatlarımız var.
Evet, evet. Farklı farklı tatlı çeşitleri.
Evet, spangleti, kazandibi gibi ustalarımız, kendi yapımımız.
Bunları yapabiliyoruz.
Evet.
Peki. Şimdi Ferhan Bey, burada tabii insanlar yemekten sonra güzel tatlılarla buluşmak istiyorlar.
Evet.
Neler yapıyorsunuz?
Sütlaç yapıyoruz, kazandibi yapıyoruz, Kemal Paşa, spangleti, buna benzer tatlarımız birçok çeşit.
Kendi ürünleriniz yine.
Evet, künefe yapıyoruz, kendi ürünlerimiz. Ustalarımız kendisi yapıyor.
Çaylarımız ikram.
Tabii ki ikram, çaylar ikram.
Güzel. Peki. Sizin etle ilgili güzel çalışmalarınız var.
Evet.
Tamam, röportajın açılışına biraz bahsettin ama o nedir? Biraz açalım onu.
Biz aynı zamanda biz toptan et satıyoruz. Burada soğuk hava depomuz var Aykop'ta. Diyarbakır, Urfa'dan yaylım kuzusu getiriyoruz. Yani besi eti asla kullanmıyoruz. Ve burada hem kendimiz için hem Migros'a da verdiğimiz zamanlar oluyor. Kasaplara, otellere veriyoruz. Ve kendi kesimimiz.
Evet, evet.
Evet.
Yani Migros büyük bir markamız.
Evet.
Oraya et veriyorsunuz. Yani bu önemli bir şey.
Evet.
Yine sizi tebrik edelim. Bu yatırımcı ruhunuzla birlikte bu tarz sektörlerde de varsınız İzmir'de.
Teşekkür ederim.
Peki şimdi sizi ziyarete gelen, başta İzmir halkı olmak üzere farklı coğrafyalardan mutlaka gelen müşterileriniz vardır.
Evet, uzaktan da var. Evet.
Neler söylemek istersiniz herkese?
Urfa sofrasını tercih eden tüm müşterilerimize teşekkür ediyoruz.
Ziyaretlerini bekleyelim yine.
Ziyaretlerini bekliyoruz. Tabii ki bekliyoruz. Tabii ki bekliyoruz.
Herkesi buraya davet edelim.
Tabii. Davet ediyoruz tabii ki.
Peki değerli izleyicilerimiz, şimdi burası Bornova bölgesinde duydunuz böyle nakliyecilerin ve Işıkkent dediğimiz hani ayakkabı sektörünün yoğun olduğu bu bölgede güzel bir lokasyonda güzel lezzetlerle buluşmak istiyorsanız sizi ben buraya davet ediyorum. Ferhan Bey güzel bir yatırım yapmış, başarılı bir ekip var burada. Gelin ızgaranın, sulu yemeğin, pidenin her çeşidine burada varın diyelim. Ben size başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bol bereketli güzel günleriniz olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Şeref verdiniz.